Mahogany uzun, dökümlü bir etekten başka bir şey giydiğinde insanlar bacağına güler ve kesip atmasını söylerlerdi. Ama şaşırtıcı bir hayali vardı ve bu hayalinin peşinden gideceğini açıkladığında insanlar şok ve şaşkınlık içinde kaldılar. İnsanları acınası görüntüsünden kurtarmak için uzuvlarınızdan birini kesmeniz söylense ne yapardınız? Eğer Mahogany ailenin sevgi ve desteğine sahip olmasaydı derin bir depresyona girebilirdi. Yaşadığı kişisel gelişime rağmen yabancıların acımasız yorumları hala inciticiydi. Zaman zaman duygusal karanlığın sınırında geziniyordu ama neyse ki her zaman onu hayatı dolu dolu yaşamaya geri çekecek biri ya da bir şey vardı. Doktorlar doğumundan kısa bir süre sonra Mahogany'nin sol ayağının sağ ayağından biraz daha büyük olduğunu ilk fark ettiklerinde bazı testler yapmaya karar vererek çoktan endişelenmişlerdi. Annesi Tamika, Mahogany'nin lenfödem hastası olduğunu öğrendi. Henüz tıbbi bir tedavisi olmayan bu durum vücut dokusunun aşırı şişmesine neden oluyor ve çoğunlukla kolları ya da bacakları etkiliyor. Bunun nedeni vücuttaki fazla sıvıyı atmak ve hastalıklarla savaşmaya yardımcı olmaktan sorumlu olan lenfatik sistemin düzgün çalışmaması. Mahogany'nin insan içine çıkması büyük cesaret gerektiriyordu. 23 yaşında Knoxville, Tennessee şehrinde sıradan bir hayat yaşıyordu. Her zaman insanların onu hedef alacağını biliyordu ama bunun kendisini etkilemesine izin verirse özgürlükten yoksun bir hayat yaşayacağını da biliyordu. 20'li yaşlarının başında bir kadın olarak zaten zorbalıktan payına düşeni almıştı. Çocukken kendisine takılan isimler özgüvenine büyük bir darbe vurmuştu ama şimdi her gün maruz kaldığı olaylara rağmen hayatından zevk almaya çalışıyordu. Zorbalığın bir insanın hayatı üzerinde çok derin bir etkisi vardır. Mahogany hayatının birkaç yılı boyunca Tanrı'nın onu lanetlediği yalanına inanmış, kendini bir hilkat garibesi gibi hissetmiş ve kendisinde güzel bir şey olduğunu kabullenememiş. Bu tür yalanlar ona hiç doğmasaymış daha iyi olurmuş gibi hissettirmiş. Elbette bu gerçeklerden çok uzakta ama ilerleyen yıllarda bunu anlaması uzun zaman almış, ancak yüzleşmek zorunda kaldığı muazzam zorlukların onu daha güçlü kıldığını itiraf etmiş. Birisi ona deforme olmuş dediğinde ya da onu aşağılayıcı bir terim kullandığında hala inciniyordu. Ama çok fazla önemsememesi gerektiğini biliyordu. Kendini olduğu gibi kabul etmeli ve yaşamın kendisini kutlamalıydı. Neyse ki iki küçük kız kardeşi ve annesi onu desteklemek için her zaman yanındaydı. Annesi hala kız hakkında korku ve endişeyle mücadele ediyordu ve çoğu gün bir aile olarak hayatta nasıl başa çıkacaklarını merak ediyordu ama sadece birleşik bir cephe olarak birlikte durarak bu zorlukla başa çıkabileceklerini biliyordu. Mahogany sonunda duygusal olarak dünya ile yüzleşecek kadar güçlü olduğuna karar verdiğinde hayat hikayesini halka anlatmaya karar verdi.
Lenfödemle yaşamanın neleri gerektirdiğini insanlara göstermenin zamanı gelmişti. Görünüşte Mahogany herhangi bir sıradan kız gibi görünüyordu. Geniş, dökümlü bir etek vücudundaki deformasyonları gizleyebilirdi ama bu güzel kadın güneşlenmek ve daha kısa kıyafetler giymek de istiyordu. Vücudunun inkar edilemez bir parçası olan kocaman bacağını ortaya çıkarma seçeneği vardı ve sonunda bunu başı dik bir şekilde yapmaya başladı. Mahogany'nin bacağı en büyük haliyle 100 lb gibi şaşırtıcı bir ağırlığa sahipti ve toplam vücut ağırlığının 1/3'ünü oluşturuyordu. 45 kilogram ağırlığındaki bu bacağı gittiği her yere taşımak kolay bir iş değildi. Görünürde bir tedavi yoktu. Bu yüzden bacağında biriken sıvıları biraz rahatlamanın tek yolu fizyoterapiydi. Terapiden sonra bacağına masaj yapıyor ve kompresyon pansumanı uyguluyordu. Acı verici ve zaman alan bir süreçti ama günlük hayatının bir parçasıydı ve Mahogany bu eylemleri her gün özenle gerçekleştiriyordu. Sonuçta vücut bir tapınaktır ve Mahogany kendi vücudunun normal vücutlardan biraz daha fazla sevgi ve bakıma ihtiyacı olduğunu biliyordu. Aslında kötü günlerde selülit alevlenir ve ağrılı deri enfeksiyonlarına neden olurdu. Bu gibi durumlarda çoğunlukla antibiyotiklere tedavi edilmek üzere hastaneye götürüldü. Mahogany birçok zorlukla karşılaşmasına rağmen ihtiyaç duyduğunda etrafında yardım olduğu için minnettar kalmaya devam etti. Ancak uzun süreler boyunca tıkanıp kalmak, hala sevdiği hayatını yaşama özgürlüğüne bazı kısıtlamalar getirmek sinir bozucu olmaya devam etti. Mahogany'e bacağının kesileceğinin söylenmesi karşısında ne hissettiği sorulduğunda duygulanmaktan kendini alamadı. Tek bacağıyla hareket etmekte çok daha fazla zorlanırdı. En azından biri kocaman ve ağır olsa da onu bir yerlere götürebilecek iki bacağı vardı. Bir insanın başka bir insana karşı neden bu kadar acımasız olduğunu anlamakta zorlanıyordu. Olumlu bir zihniyete sahip olmak son derece önemliydi. Mahogany hayatta bir amacı olması gerektiğini biliyordu ve bir YouTube kanalı açmaya karar verdi. Bu kanalın amacı inanılmaz hikayesiyle diğer insanları cesaretlendirmekti. Ancak kısa süre sonra TikTok videoları yapmanın da eğlenceli olduğunu keşfetti. En sevdiği müzikleri dinleyerek ve çizim becerilerini geliştirerek ruhunu besledi ve çok geçmeden iltifatlar yağmaya başladı. Sadece akranlarının dikkatini çekmekle kalmadı. Aynı zamanda Limb Hadema topluluğunun ayrılmaz bir parçası haline geldi. Mahogany, sizinle aynı şeyleri yaşayan insanlarla konuşarak bir gün daha yaşamak için motive olduğunu açıkladı. Birlikte gülüp ağlıyoruz ve bir şekilde acımasız hakaretleri geride bırakabiliyoruz. Özel bir grup insan tarafından kabul edildiğimizi ve el üstünde tutulduğumuzu biliyoruz. Ne yazık ki herkes onu kabul etmedi veya el üstünde tutmadı. Şişman ayıplaması, Mahogany'nin internetteki insanlardan sık sık uğraşmak zorunda kaldığı bir şeydi. Çoğu bu tedavi edilemez durumla doğduğunu ve bacağının görünümünü değiştirmek için yapabileceği çok az şey olduğunu anlamadı ve sadece diyet yapmasını söyledi. Neyse ki Mahogany'nin hayata bakış açısından ilham alan insanlardan gelen olumlu geri bildirimler Ve teşvikler de vardı. Mahogany tam olarak anlamadıkları vücut sorunları söz konusu olduğunda bu kadar ön yargılı olmamaları için genç beyinleri etkileyerek bir fark yaratıyordu. Yine de Mahogany, çevrim içi topluluğun bazı üyeleri ona inanmasa da gerçekten diyet yapıyordu. Vücudunun lenfödemle daha verimli bir şekilde başa çıkmasına yardımcı olmak için bazı diyet kurallarına uymaktan başka seçeneği yoktu. Bol bol su içmek bir yaşam tarzı alışkanlığı haline gelmek zorundaydı. Çünkü su, sisteminin temizlenmesine yardımcı oluyordu. Ayrıca tuzlu yiyeceklerden kaçınmak ve alkol tüketiminden uzak durmak zorundaydı. Daha iyi bir sağlık için ödenmesi gereken küçük bir bedeldi ve bunu sosyal hesaplarında defalarca açıkladı. İnsanlara durumu hakkında daha fazla bilgi vererek lenfödemden veya lenfatik sistemleriyle ilgili genel sorunlardan muzdarip insanların çok daha nazik bir şekilde tedavi edilebilmesini sağlamayı umuyordu. Her insan gibi Mahogany'nin de geleceğe dair bazı umutları ve hayalleri var. Ve hayat boyu kurduğu hayalin peşinden giden bu sıra dışı vücut şekline sahip kız, pek çok kişinin girmesinin imkansız olduğunu düşündüğü bir alanda kariyer yapmaya karar verdi. Ancak modelliğe başlamaya karar verdiğinde tüm dünyayı şok etti. Modelliğin yalnızca mükemmel vücutlara sahip olduğu düşünülen aşırı zayıf kızlar için olduğu ön yargısını kırmak için üzerine düşeni yapmak istedi. Onun için insanların farklı duruşları ve vücut tiplerini kabul etmeye ve kucaklamaya başlaması önemli. Engelli ya da mükemmel olmayan bir vücuda sahip bir kişi hayallerinin peşinden gitmekten dışlanmamalı ve o bunu dünyaya ilk elden gösteriyor. Dışarıdan baktığımızda bu kız hakkında ön yargılı olabilir ve kararımızı verebiliriz. Ancak onu tanıyanlar kesin bir şekilde onun içinin de dışının güzel olduğunu söylüyor. Hem sağlıkları hem de kendi imajları ile ilgili kendi benzersiz zorluklarıyla yüzleşen birçok kişi için bir ilham kaynağı. Normdan farklı görünmek kutlanmalıdır. Çünkü hepimiz benzersiz bir şekilde yaratıldık ve dünyayı daha iyi bir yer yapan da tam olarak budur.